Peki oğlumuz küçük yaban. Gelip babasının elini öpmeyecek mi? Nerede haylaz?
Yaban? Hangi oğlumuzdan bahsediyorsun anlayamadım kuzum.
Bizim oğlumuz Pınar. Hani şu geçen bölüm Nuruna turneyi kabul edip Mısır'a gittiğin oğlumuz. Hani beni hamileyim diye keklediğin oğlumuz Pınar.
Rica edeceğim bu bahsi kapatalım Yaban. Yanılmışım biliyorsun işte.
İnsan böyle bir konuda nasıl yanılabilir ulen?
Yanılmışım işte. Karnımdaki küçük yavrumu zannettiğim meğerse gazmış.
Ne gazı ulen?
Ara gazı Yaban. Ne olur daha fazla üstüme gelme.
Ki mübarek günün olduğu için bu konudan üstüne gelmiyorum ama sakın bu konunun kapandığını sanma. Haydi hazırlan, gidiyoruz.
Hazırlanma. Nereye gidiyoruz kuzum?
Bayram ziyaretine yavrum.
Hani hiç kimsen yoktu Yaban? Ben de bizim için bütün zengin züppe arkadaşlarımı sildim biliyorsun. Nereye, kime gideceğiz bayram ziyaretine?
Darıca hayvanat bahçesine.
Hayvanat bahçesi mi?
Evet, şu kalleş dünyada bir tek dostum onlar Pınar. Ayıptır, bayramda ziyaret etmemek olmaz.
Ailem onlar yerine hayvanat bahçesine gittiğimizi duyunca çok üzülecekler Yaban. Gidecek miyiz gerçekten?
Kim mani olacak? Kim?
Yok bir manimiz ama.
Can dostum Norangutan Nedim Nor'da yaşıyor. Hiçbir bayram olmamıştır ki kendisini ziyaret etmeyeyim.
Tamam kuzum. Madem gönlün öyle istiyor, istediğin yere gidelim. Ayakkabılarını getireyim mi?
Getir yavrum, yolumuz uzun.
Yolumuz uzun mu? Nasıl yani?
Evet Pınar, Nor'dan da Ankara'ya geçeceğiz.
Ankara'ya mı? Yaban ne yapacağız Ankara'da kuzum? Yoksa tarım ve ormancılıktan sorumlu devlet bakanı mı oldun? Mecliste konuşmam mı yapacaksın?
Ne bakanı, ne meclisi ulen! Şu dinle devlet işlerini birbirinden ayıramadın gitti. Anıtkabir'e, atamızı bayram ziyaretine gidiyoruz Pınar. Biz namazımıza da gideriz, atamıza da gideriz. Yaşasın laik Türkiye ulen!
Kusura bakma ama eksik söyledin Yaban. Yaşasın tam bağımsız laik Türkiye ulen! Diyecektin herhalde.
Aferin ulen!
Pardon. Ben komşunuz Bayram. Bir üst kattan geliyorum. Aşağı zemine inecektim ama yanlışlıkla Samsun'a çıktım herhalde.
Yok. Hoş geldin komşu. Kusura bakma, kapımız kırık.
Estağfurullah ya. Biz de Allah kabul ederse bir kurban kestiydik de size de bir parça getirdim. <laughs>
Eyvallah. Ama bunu ihtiyacı olan bir aileye verirsen daha çok makbule geçersin baba.
Peki ne diyelim, siz bilirsiniz. Ha bu arada asansörü bir iki gün kullanmayın, onu bir ben size haber vereyim.
Niçin ama niçin?
Ya kurban kesecek yer bulamadık. Ya, çaresizlikten asansörde kestik.
Ne?
Ya anlarsın işte be komşu, malum. Zor bu şehirlik yerde kurban kesmek. Oyuna ceza yazıyorlar. Biz de asansörde kestik. Merak etme, koku iki güne kalmaz çıkar.
Dur orada, gitme. Daha bayramlaşmadık değil mi komşu?
Vallahi ne güzel dedin, ben unutmuştum. Hayırlı bayramlar komşu. Allah! Ne oluyor be?
Esas sana ne oluyor ulen? Asansörde kurban mı kesilir davaro? Belediye bunun için uygun yerler göstermedi mi? Televizyon bar bar bağırmadı mı? Sokaklar, balkonlar yetmiyormuş gibi de şimdi de asansörde mi kurban kesiyorsunuz? Kesiyorsunuz da sevaba girdiğinizi mi sanıyorsunuz ulen?
Yaban ne olur sakin ol kuzum, ne olur.
Seni de Narife günü uyardım. Bana kurban bayramında kuzum deme dedim. Kendimi fena hissediyorum dedim.
Hay Allah senden razı olsun Küçümen Hanım ya. Vallahi yarın sabahtan tezi yok, ben taşınıyorum bu apartmandan. Ben böyle bir psikopatla aynı apartmanda oturamam.
Ha, asansörde kesim yapan psikopat değil, ben psikopatım öyle mi? Taşın ulen, taşın! Nerede istiyorsan orada yaşa. Sen git mezbahanede yaşa hatta. Orada nasıl istersen öyle davranırsın soysuz. S**tir git!
Hadi aşkım, unutalım olanları. Ankara'ya gidelim. Olanları unutup Ankara havası oynayalım. Komşuya bakma aşkım, bana bak. Ankara'nın taşına, gözlerimin yaşına bak yaban.
Haklısın yavrum. Haydi basıp gidelim buradan. Biraz da Ankaralı tokatlayalım değil mi? Niç Anadolu bir yaban, bir pınar görsün. Türkiye sadece İstanbul'dan ibaret değildir ulen! Haydi, ayaküstü seninle sevişmek zorunda bırakma beni Pınar. Yürü, gidiyoruz buradan.
Gidelim aşkım.
Avrupa'nın.